Maviye kanatlanmış bir dünyadan kırık kalplere yolculuğa çıkan kırlangıç misali hayatımız. Bugün şarkta, yarın garptayız. Kiminde uzak diyarlara kanat çırpmak, kiminde yaralı bir gönle misafir olmak gaye-i hayalimiz. Maviye sevdalıyız. Kırık dökük de olsa mavi bizim aşkımız. Beyaza bulanmış bir maviye aşığız belki de kim bilir. Yarımız mavi, yarımız beyaz bizim. Mavi ve beyaz soldu, sarardı. Tonunu kaybetti, tıpkı merhamet gibi. Kaybedilen merhametin dönüş yolculuğu uzun sürmez mi diye sormadım değil. Çok kez muhatabı ben oldum sorunun. Sonra yine ben, yine ben. Aradım sordum. Bir serçenin kalbine kadar indim hatta. Bulamadım. Bulmak için didindim durdum ama nafile, bulamadım. Benlik denizine düşüp boğulduğumda maviyle karşılaştım. Bu sefer eskisi gibi değildi mavi. Gönüllere inşirah veren mavi gitmiş, burun direklerini sızlatan mavi çıkmıştı karşıma. Neden diyemedim. Çünkü sormadan verdi cevabı, sen dedi. Sonra çekip gitti. Kısa ve özdü cevap, sen. İçinde saklı bir hazine bırakıp gitmişti. Koşup devamını dinlemek istesem de yetişmek ne mümkün. Kendimle hesaplaşmak, tek kişilik istişare yapmak üzere toparlandım. Dağ başına sessizliğe attım kendimi. Bir ben, bir de benden ötesi kalmıştı baş başa. Maviden uzaklaşmanın iç muhasebesini yaptım kendimle. Beyazı küstürmenin sebebini aradım saatlerce. Sessizlik hakimdi içimde ve kainatta. Bir içimdeki ben konuşuyor, bir nefsi emmare. İyilik ve kötülüğün mücadelesi mi? Nefis ve şeytanın savaşı mı? Bu sefer ikisiydi galiba. Maviden uzaklaşıp beyazı kirlettiğimiz günden beri ne dünyada savaşları durdurabildik, ne de kötülerin önüne set çekebildik. O günden beri Kabillerin sayısı her geçen gün arttı. Durduramadık. Habillerin ziyan olmasına engel olamadık. Kardeşliği tesis edemedik.